İneklerde burada da en yaygın kullanılan pratikte hem pratik hem ucuz. Bakın ultrasonografi ve rektal palpasyon. Özellikle bu iki resmi koymamda hafızanıza yerleştirmek istediğim işte ise ineklerde gebelik muayenesini, rektal muayene, ultrason. Yani bu, bu iki resim tesadüfen konmuş değil. O mesajı vermek için size. Peki ineklerde hani birçok yöntem saydık ya, birçok yöntem var. Bu yöntemlerin arkadaşlar kullanılacak yöntemlerin özellikleri neler olmalı? Bunlardan biri şu. Bir kere bir hayvanı tohumlamadan belli bir süre sonra yüzde yüz ya gebedir ya da değildir diyebilmelisiniz. Az önce progesteronun dezavantajını saydım. yüzde yüz değil dedim. O zaman çok ideal bir gebelik tanı yöntemi değil demek ki progesteron. O nedenle doğruluğu yüzde yüz olacak. Asla yanlış pozitif. Yani gebe olmayan bir hayvanı gebe gibi göstermeyecek. İki, veya yanlış negatif sonuç vermeyecek. Yani gebe olmayan bir hayvanı, yani gebe değilse gebe diyecek, gebe değil diyecek. Öyle ifade edelim. Bir de önemli olan şu, inekler ekonomik hayvanlar. Yani bizim amacımız neydi? İnekleri dün de bahsettik. Gönüllü bekleme süresinden sonra en kısa sürede gebe bırakmak. E peki gebeliği erken saptamalı ki ben tohumladığım bir hayvanın gebe olup olmadığını bileceğim ki gebe değilse en kısa sürede yeniden gebe onu şey tohumlamam için şeyler bulacağım, çareler bulacağım ya da şeyler üreteceğim. O yüzden tutup da bana tohumladım üç ay sonra gebeliği en kısa sürede nedir? Saptayabilmeli. Yine fötal yaş hakkında bilgi vermeli bana. Ben bilmeliyim ki bu ne kadarlık gebe. Hatırlayın, gebelik dönemine göre besleme programı yapabiliyorsunuz. İşte doğum hazırlıkları yapabiliyorsunuz gibi, hayvanı kuruya çıkarıyor gibisiniz. E bunun için mutlaka fötal yaş hakkında şey vermeli. E fötal canlılığı saptamalı. Canlı mı değil mi? Ölü mü? Yani onu bilmem gerekiyor. Fötal canlılığı. Ve yine fötası, fötüsün cinsiyetini belirlemeli ve sonuçlar en kısa sürede alınmalı. Peki şöyle bir soru yönelsem. Bu size neyin aslında bir şeyin mesajını veriyor bu? Bunları hangi yöntemle, yani bu saydığımız ineklerde gebelik tanı yöntemlerinden hangileri bu soruların yanıtlarını şey kapsıyor? Ya da cevaplarını verir size göre?
Ultrason.
Genelde evet ultrason verir diyor. Evet doğru söylüyor. Neden ultrason verir? Örneğin gebeliğin otuzuncu gününde bir hayvanın yüzde yüz de deneyimli biri gebe olup olmadığını söyler ultrasonla tohumlamayı izleyen otuzuncu günde. Yanlış pozitif negatif zaten yüzde yüz söylerse böyle bir olasılık söz konusu olmaz. E, gebeliği en yakın diyor mümkün olan. Zaten en yakın otuzuncu gün civarında, ondan daha erken bir yöntem yok. Sonra fötal yaş hakkında bilgi veriyor. Fötüsün belli ölçümleri var. Mesela ense kuyruk sokumunu ölçüyorsunuz. Size kaç günlük gebelik olduğunu söylüyor. Veya kosta çapını ölçüyorsunuz veya bilmem ne gibi. Fötal canlılığı ultrason saptıyor. Fötal canlılığı gösteriyor. E, fötüsün cinsiyetini deneyimli biri, iyi bir ultrasonunuz varsa fötüsün cinsiyetini size söylüyor. E sonra da e, en kısa sürede anlıyor. Koyuyorum, bir saniye sonra gebe mi değil mi ben söylüyorum. Koy çek. O kadar. O zaman demek ki gebelik muayene yöntemleri bunları kapsaması gerekiyor arkadaşlar. İneklerde de gebeliklerin, özellikle de gebelik muayenesinde temel amaç şudur inekler. Gebe olmayanı saptamak. Çünkü gebe olmayanı bir an önce yeniden tohumlayarak mümkün olan en kısa sürede gebe kalmasını sağlamak. O yüzden gebelik muayenesinde esas gebe olmayan hayvanların belirlenmesidir. Bir de şu var. Etçilerde bu neden önemli derseniz, etçi ırklarda arkadaşlar bazı ırklar şeydir, mevsimsel poliöstrüye benzer özellik gösterirler. Üreme mevsimi sınırlı, belli bir dönemde. O dönemde ben hayvanımı gebe bırakmam gerekiyor. Bunun için de gebe kalmadıysa en kısa sürede bir veya birden fazla tohumlama yapmam gerekecek. O nedenle son derece önemli gebe olmayan hayvanların muayenesi. Az önce söylemiştik. İneklerde gebelik tanısında kullanılan yöntemlerden biri de rektal palpasyon demiştik. Aslında rektal palpasyon öyle kolay, deneyimli birine güvenli, ucuz, her şartta yapılabilen bir şey yöntemi. Gebelik tanı yöntemi. Düvelerde kırk beşinci gün civarında, ineklerde altmışıncı gün civarında deneyimliyseniz bakın yüzde yüze yakın sonuç veriyor. Bakın altmış diyor ama ultrason ne diyordu? otuz diyor. İşte rektal palpasyonun dezavantajlarından biri, şeylerinden biri bu. Özellikle de gebeliğin ileri döneminde, yani yapıldığında doğru tanı koyma şansımız artıyor. Şimdi şuradaki bilgilere çok dikkat edin bakın. Şimdi bu şu an ekranda slaytta gördüğünüz bilgilere. Son derece önemli. Dikkatinizi çekmek istiyorum. O da ne mesela? Arkadaşlar bir ineği tohumladım.
Tohumlamadan on sekiz yirmi bir gün sonra yaptığım rektal muayenede ovaryumda korpus luteum yok. Follikül var ve uterusta tonus artışı var. Bu ne demektir? Bu hayvanın gebe kalmadığının işaretidir. Çünkü bakın korpus luteum yok.
Progesteron.
Dominant folikül gelişmiş artık, yani prostaglandin salınmış, korpus luteumu lize etmiş, dominant folikül gelişmiş. Dominant folikülden salgılanan östrojen de uterusta tonus artışı yapmış. Dokunduğunda sert, kornularda boynuzlaşma var. Şu var bak, boynuzlaşma. Oysa bu hayvanda gebe olsaydı korpus luteum olacaktı. Aynı zamanda ne olacaktı? Korpus luteum varsa ovaryumda öyle büyük bir dominant folikül olmayacaktı. Üç, uterus yumuşak et kıvamında olacaktı. Şöyle kendi yüzüne kıvrılmış değil kornular, uzun olacaktı. Çünkü progesteron uterus kas kontraksiyonlarını ortadan kaldırıyordu, gevşetiyordu. O östrojen kasıyor. Vazokonstrik şey etkili, yani e, miyometriumda kontraksiyon etkili. O yüzden boynuzlaşma belirgin. O nedenle son derece bakın önemli bir şey. Demek ki bir ineği tohumladığınızda yapacağınız ilk işlemlerden biri tohumlamayı izleyen yirmi yirmi birinci günde rektal ya da ultrasonografik muayene yapmak. Eğer yaptığınız rektal muayenede uterusta korpus luteum yok ise şunu net söylersiniz. Bu hayvan kesin kes gebe değil. Korpus luteum varsa bu hayvan gebe olabilir. Embriyoyu görmeden yüzde yüz karar veremezsiniz. O yüzden tohumlamadan izleyen yirmi yirmi bir günde mutlaka bir muayene yapacaksınız. Muayenede de bu dediğim dikkatleri, yani bu konulara dikkat edeceksiniz. Örneğin dedik ya, on sekiz yirmi birinci günkü muayenede korpus luteum yok, ovaryumda follikül var, uterusta tonus artışı var. Bu durum korpus luteumun ortadan kaldırıldığını, kan progesteron düzeyinin düştüğünü ve ineğin birkaç gün içinde kızgınlık göstereceğini size söylüyor. Evet. Ama şöyle de bir durumda da görebilirsiniz. İkinci bir olasılık, tohumlamadan yirmi bir gün sonra hayvanla nedir? Rektal veya ultrasonografik muayene yaptım. Korpus luteum var. E, uterusta korpus luteum varsa doğal olarak nedir? Progesteron düzeyi kanda yüksek. Doğal olarak uterusta tonus artışı yok. Çünkü tonus artışını follikülden e, salgılanan östrojen yapıyordu. Burada bak progesteron var. Bu da ineğin gebe olabileceğini diyor. Bakın gebe yüzde yüz gebe, gebe olabileceğini, maybe pregnant diyor.
Yani bu noktaya dikkat. Şurada da bakın az önce söylediklerimi özetlersek, eğer bir hayvanı tohumladığınız bir hayvanda tohumlamadan yirmi bir gün sonra progesteron düzeyi yüksekse, bakın ne diyor? Bakın progesteron düzeyi yüksek bugünlerde ve bu hayvanın size gebe olabileceğini gösteriyor. Oysa normalde gebe olmayan bir hayvanda on altıncı on yedinci gün civarında prostaglandin salınacaktı. Korpus luteum ortadan kalktığı için kan progesteron düzeyi düşecekti. Bakın burada da yine aynı şekilde ne diyor? Eğer diyor yine progesteron düzeyi düşük ise yirmi birinci gün inek diyor kesin kes gebe değil. Evet. Şimdi gebelik kura, biraz önce dedik ki gebelik tanısında kullanılan yöntemler hangi özellikleri taşıması lazım? Şimdi de bahsedeceğimiz gebelik muayenesinde altın kurallar var. Bunlar da son derece önemli. Bakın şimdi ele aldığımızda diyeceksiniz ki neden önemli olduğunu siz de kabul edeceksiniz. Bir, ineğe gebe değildir demeden önce tüm genital organları etraflı bir şekilde muayene edeceksiniz. Yani gebe demeden önce hemen muayene etmeden, örneğin uterusa baktım yok. Bir de ovaryumu bir bak, korpus luteum var mı yok mu? Tüm bak ne diyor? Tüm genital organları muayene et diyor. Gebelik pozitif demek için diyor en az gebeliğe ilişkin bir bulguyu sapta diyor. Gebeliğe ilişkin bir bulgu ne? Yavru zarlarının kayması atıyorum. Fötal çarpma. Bir bulguyu en az bir bulgu pozitif olmalı. Yüzde yüz gebe demen için. Bakın diyor ki şüpheniz varsa diyor muayeneyi birkaç dakika veya ertesi gün tekrar edin diyor. Emin olmadan söyleme. Mesela emin değilsin. Dedin ki sen bu hayvanda gebeliğinden yüzde yüz emin değilsin. Gebedir dedin. Vatandaş veya gebe değildir dedin. Örneğin vatandaş götürdü sattı. Zaten bunun sütü de azdı dedi. Gebe de değilse ben bunu kasaba. Hayvan kesiliyor, gebe çıkıyor. Yaşadığınız olumsuzluğu düşünün. O yüzden gebe olma, yani emin değilseniz veya pozitif veya negatif olun mutlaka birkaç dakika veya ertesi gün muayeneyi tekrar edin. Emin olmadan söylemeyin. Ya da emin değilsiniz şu oluyor. Diyorsunuz ki ya korpus luteum var ama yavru yok. Muhtemelen bu siklusun diöstrus dönemi. Yapıyorsun bir prostaglandin, üç dört gün sonra inek yavru atıyor. Vatandaş getiriyor buzağı muayenenin önüne getiriyor. Başlıyor bağırmaya çağırmaya da sana. Bir köydesin, kasabadasın, muayenehanen var. Tüm esnaf çıkıyor bak veteriner ne yaptı?
O yüzden emin olmamız son derece önemli. Buna dikkat. Bunlarla ilgili çünkü biliyorum pek çok olumsuzluk yaşayan meslektaşım olduğunu. O yüzden bunlar önemlidir diye sizlere özellikle vurguluyorum. Yani başka bir yerde başka birinden de belki böyle şeyler duyuyor. Yöntemler budur, şu günde yapılır, bugün de yapılır, gebelik bulguları budur der geçer. Ama ben deneyimlerimden yola çıkarak bunları özellikle sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizler bu tür durumları yaşamayın diye. Peki şöyle bir soru, hani dedik ya bir hayvana yüzde yüz gebe demek için gebeliğe ilişkin en az bir bulgunun pozitif olduğunu söylememiz gerekiyor.